Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altında 1680'i bir anda kırdık. Peki ne oldu bir anda kırdık? Öncelikle geçtiğimiz hafta 1680 civarında kapaması tabii ki ilginçti. Beklenti yok, haber yok, detay yok. Peki ne oldu da 1680'i kırdık diyeceksiniz. Bugünse Bitcoin tarafında sert bir hareket gerçekleşti. Aşağı yönlü ve bunun beklentisini satın aldılar. Aynı zamanda da zaten yıl sonu rallisi beklentisi var. Bu yıl sonu rallisi beklentisini belki 2-3 hafta oyalanmayla geçirebilirdi. O arada dolar TL'nin denge durumunu görebilirdik ama bir anda gerçekleştirdikleri için bir anda gram altında 1025 lira geldi. Şimdi benim açımdan kritik rakam 1012-1017 civarlarıydı. Peki bunun üzerindeyiz. Haftalıkta kapattık mı? Hayır, kapatmadık ama tabii ki sıçramanın sert olduğunu görmek lazım ve kırdığı yer önemli bir yer. Nedir bu? 1680'i kırdığımızda ilk etapta 1753, ardından da 1860 hamlesinden bahsettik. Yıl sonu rallisini bu etapta gerçekleştirebilir. Eğer dolar düşmezse ne olur? Elbette ki bu aradaki kar marjı %5'e yakın kar marjı da vatandaşın cebine gram altın değeri olarak girer. Yani sonuç itibariyle yükseliş hamlesinin devamını bekliyorum. Ons altın tarafında sadece buradaki hesaplanamaz değer olarak dolar TL kalıyor. Çünkü dolar TL'deki seçim beklentisi halen devam ediyor. Aşağı yön beklentisi ama o da gerçekleşmiyor. Uzun zamandır beklememize rağmen en azından dün 18.42'leri gördü. Sonrasında ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi bir anda siyasi gündem eski haline geldi ve toparlandı. Bu durumlarda sadece eğer sabit kalacaksa dolar, tabii ki ons altın tarafındaki yükselişten %5'e yakın yukarı yönlü hamle gramda gelebilir diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Şimdi ons altın bir anda sert bir hamleyle 1680'i kırdı. Aslında şu noktanın kırılabilme ihtimalini konuşuyoruz ama kırılabilme ihtimalini tabii ki dünkü videoda anlattım. Haftalıkta birazdan göstereceğim aynı noktayı. Burası geçilmesi en azından bir süre daha takip edilebilirdi. Peki ne oldu? Birdenbire Bitcoin tarafında sert bir sarsıntı geldi. Bunun piyasalara etkisi var. Tabii yukarı yönlü az evvel de ifade ettim. Bu yıl sonu rallisi söz konusu. Bunların ihtimallerinden bahsetmiştik. Ama erken olmasını sağlayan bence Bitcoin tarafı diye ifade edeyim. Haftalık grafikte neden bahsettik onu anlatayım ilk önce. Bakın dedim ki 1680'in altında haftalık açılış olmasına rağmen şuradaki çizginin üzerinde. O anlamda bir iki hafta belki oyalanabilir ama buradan 1753'e kadar gideriz diye ifade etmiştim. Kırdığı takdirde bir anda gerçekleşme karşımıza çıktı ve 1710'ların üzerine attığımızı gördük. Aslında yavaş yavaş bu demektir ki bizi 1753'lere kadar taşıyacak. Buranın üzerinde kalıcılık sağlarsa da 1860'lara taşıyacak. Şimdi 1753'lere gelebilmesi artık %2 daha demektir. %2 de yine 1040'a getirir gram altın tarafını. Gram altın tarafını değerlendirelim hemen özetle. Gramdaysa direncimizi kırdık. Aslında bizim destek olarak kırdığımız noktadan sonra dalgalanma, aşağı yönlü hareket ve sert hareketlerin ardından 1008-1010'ların üzerinde yukarı yönlü hareketi kırdık. Artık neye bakacağız? Buranın üzerinde kalabiliyor muyuz ona bakacağız. Burası 1010 rakamı olarak değerlendirelim. Peki kalırsa ne değişir? Alttaki rakam iptal olur başta. 930 beklentisi iptal olur ve yukarıdaki rakam konuşulmaya başlanır. Bu da 1084. Bunun için koşul ne? 1010'un üzerinde kalıcılık. Yani şurada 1010'un üzerinde birkaç gün kaldığı takdirde bir formasyon yapar. O formasyonun ardından da şuna benzer bir harekette yukarı yönlü hareketi gerçekleştirebilir. Şimdi aslında bu harekette şöyle bir oyun tarzı karşımıza çıkar. Nedir bu? Burayı stop loss belirlersiniz. Tabi bunu ne kadar yapabilirsiniz gram altın tarafında? O tabii ki tartışmalı bir konu. %1'lik risk var sonuç itibariyle. 1010'dan aldınız diyelim. En azından daha yukarı bir rakamda %1'lik bir risk 1020 yapıyor. 1020'de kendinize stop loss koyabilirsiniz. Ama 1010'dan aldıktan sonra bunu yapabilirsiniz diye ifade edeyim. Sonra 1020'nin altında gördüğünüzde pozisyon kapatırsınız ki zararsız yukarı yönlü hamledeki beklentiyi almak istediğinizde zararsız kapatabilin. Yani yukarı gitti, 1084 hedefindesiniz. 1010'da stop loss'u belirlediniz. 1020'de kapanmayı belirlediniz. Ona göre bir %1'lik ya zarar riskini göze alacaksınız ya da en azından beklemeye devam edeceksiniz. Ben bekliyorum. Sonuçta hatalı mı yapıyorum? Aslına bakarsanız burada dolar TL'den kaynaklı bir hata karşımıza çıkıyor. Dolar TL'nin bir türlü gerçekleşmemesi sebebiyle ons altındaki hamleleri de kaçırmaya başladığımı görüyorum. Fakat burada yapacak bir şey yok. Çünkü dolar TL tarafını beklemeye özenle devam ediyorum. Burada doların aşağı gelmemesi de tabii ki seçimle alakalı durumun hala netleşmemesinde, dolar videosunda bunu detaylı olarak anlattım. Gram tarafında yeşilin üzerinde güne başladı. Aslında güne iyi başladı. Nasıl iyi başladı? Kötü başlamasına rağmen, dolar TL'de kötü başlamasına rağmen yeşilin üstündeydi. Benim açımdan haftalığı önemli demiştim. Bakın haftalığı zorluyor. Bu rakam 1022'lerde. Yeni haftada 1018 rakamlarını geçmiş 1022'lerde. Ne demektir bu? 1022'nin üzerinde haftalık kapatması lazım ki yeniden yukarı yönlü hamle geldi diyelim. Peki 1680'i kırdık, ne olabilir? Bir geri çekilme olabilir. Geri çekilmede fırsat rakamı kollayanlar yeniden 1010 civarlarında maliyetlenip yukarı yönde burayı kırmayı deneyebilirler. Denenebilir mi? İhtimal dahilinde. Haftalık kapatmasını mı beklemek sağlıklı olur? Doğrusu odur. Haftalıkta 1022'nin üzerine kapanmasını beklemek daha sağlıklı olur. Ama bu sefer de 1080 rakamı 1022 ile %6 yapar ve %6'lık rakamın %1'lik kısımları zaten alım satımda gittiğini düşünürsek sizde de %4 kalır olarak ifade etmek lazım. Buradan gümüşe geçelim. Bizi zaten harekette en hızlı götüren de gümüş. Aslında bugün altın da biraz hızlı gitti. Sebebi Bitcoin diye ifade etmiştim. Şuradaki direnci geçti. 21'i dün de ifade ettim. Buranın üzerinde kalırsa şuradaki 22'lere, 22.80'lere kadar hızlıca gider. Çünkü daha önce bu boşluğu sert hareketlerle doldurduğunu gördük. Bu sefer de benzerini yaptı. Hatta gram tarafında da konuştuğumuz neydi? En çok konuştuğumuz olay 12.20'lerin üzerinde kalıcılık sağlarsa, sağlamadığı koşullarda 10.30-12.20 bandındaydık. Bu sefer ilk defa dikkat edin 12.20'nin üzerinde ve günü de en düşük rakam 12.167 görmüş. Tam şurayı görmüş çizgi grafikte de. Peki nereye gidiyor? 22.80 olarak hesaplarsanız %5 daha gidecek demektir. Şu an 12.70 hesabı yaparsanız 13.70'ler 13.60'lar olarak özetlenebilir gidebileceği kısa vadeli beklentisini gümüşte. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.